Yedinci testimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Hayvansal bir organizmada disakkarit sentezi sırasında galaktoz tüketimi, glikozit bağı oluşumu, A T P tüketimi hangisinin gerçekleştiğini soruyoruz. Disakkarit sentezi iki tane monosakkaritin birleşmesinden meydana geliyor. Evet. Mesela bu galaktoz olabilir mi? Glikoz artı galaktoz ne yapacaktır arkadaşlar? Netice itibariyle sükroz oluşturmuş olacaktır. Yersen laktoz oluşturmuş olacaktır, değil mi? Dolayısıyla glikoz artı galaktoz laktoz oluşturacağına göre galaktoz tüketimi söz konusu olabilir mi? Olabilir tabii ki. Glikozit bağı oluşumu olabilir mi? Elbette. Netice itibariyle monosakkaritler arasında ne olacaktır? Glikozit bağı oluşacaktır. Nerede? Disakkarit sentezinde, doğru. A T P tüketimi söz konusudur. Çünkü bu sentez tepkimesi dehidrasyon tepkimesi olduğundan dolayı A T P tüketilmiş olacaktır. Cevap ne geldi o zaman? Edirne gelmiş oldu. Aşağıdaki grafik bir bitkinin kök hücresindeki glikoz miktarının zamana bağlı değişimini göstermektedir diyor. Glikoz miktarı ne yapıyor? Gittikçe azalıyor. Buna göre verilen bu değişime neden olan olayın dehidrasyon değil de oksijenli solunum olduğu bir hücrede durumlarından hangileri kanıt olaraktan gösterilir diye sormuşuz arkadaşlar. Bakın dikkat ettiyseniz dehidrasyon tepkimesi niye olamaz bu? Çünkü netice itibariyle ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sentez reaksiyonu gerçekleştirmiyorum burada. Glikozu ne yapıyorum? Kullanmış oluyorum. Yani aslına bakarsanız glikozu kullanıp da ben ne elde edebilirim mesela? Hatta şöyle olabilir. Mesela bakıldığı zaman n tane glikozu alabilirim ben. Ne yapabilirim burada? Nişasta. Bu bir bitki hücresi olduğu için ne yapabilirim? Nişasta sentezleyebilirim. Ama sen bana buradaki glikozları tüketip nişasta yapmadığımı söylüyorsun. Niye? Oksijenli solunum olduğunu söylüyorsun. Dolayısıyla buradaki glikozlar ne yapacaktır arkadaşlar? Karbondioksit ve suya kadar parçalanmış olacaktır. Ki oksijenli solunum görülsün. Hangisi kanıtlar diyor. Su miktarının artması. Su miktarının artıyor olması mesela oksijenli solunum reaksiyonunda su miktarı artabilir mi? Artabilir. Eğer ki dehidrasyon tepkimesi olsaydı su açığa çıkacak mıydı? Çıkacaktı. Bu kanıtlar mı peki tepkimenin oksijenli solunum olduğunu kanıtlamaz kardeşim. Neden? E dehidrasyonda su açığa çıkıyor bu yüzden. A T P tüketiminin artması hem buradaki oksijenli solunum reaksiyonunda hem de buradaki nişasta sentezinde mesela A T P ne yapacaktı? Artacaktı tüketimi. Neden? Çünkü dehidrasyon reaksiyonlarının tamamında arkadaşlar A T P harcanacaktır. Aynı şekilde oksijenli solunumda da A T P harcanması söz konusudur. O zaman bu da patladı. Karbondioksit oluşumunun hızlanması diyor. Ha, işte bakın karbondioksit oluşumundan bahsediyorsun, o zaman oksijenli solunumdayım demektir. Herhangi bir şekilde karbondioksitle alakalı bir şey söyledim ben size dehidrasyonda söylemedim. O zaman bu kanıtlar. Glikozit bağı sayısının artması diyor. Glikozit bağı sayısının artmasına bakarsak eğer ki glikozit bağı sayısı nasıl artacaktır arkadaşlar? Elbette hidroliz reaksiyonlarında artacaktır.
Neden? Çünkü ben bir şeyi ne yapıyorum arkadaşlar? Parçalamış oluyorum. Aslında şöyle göstereyim ben size. Mesela glikozu aldım. Glikozu aldım. Glikozu aldım. Yine glikozu aldım. Bakın burada ne yapıyorum ben bunlara? Glikozit bağı kurdurup ne elde etmiş oluyorum? Nişasta elde etmiş oluyorum. E, glikozit bağı sayısı aslına bakarsanız nişasta sentezinde ne yapacaktır? Artmış olacaktır. Yani dehidrasyon tepkimelerinde artmış olacaktır. Fakat oksijenli solunum tepkimesinde herhangi bir şekilde glikozit bağı ile alakalı bir durum söz konusu mu? Değil. O yüzden ne yapamayacağım arkadaşlar? Bunu da alamayacağım. Hangisi bir e, kanıttır burada? Adana gelmiş olacak. Şunu tekrardan düzeltelim bu arada, hani yanlış olmasın. Ben bir maddeyi, mesela elimde nişasta var. Buna su ilave edersem eğer ki parçalarsam n tane glikoz açığa çıkartırsam o zaman aradaki glikozit bağı sayılarını ne yapacağım arkadaşlar? Azaltmış olacağım. Ama dehidrasyon reaksiyonu gerçekleştirirsem eğer ki, yani n tane glikozdan nişasta elde edersem o zaman glikozit bağı sayısını ne yapacağım? Arttırmış olacağım. O şekilde bir e, düzelti girmiş olalım buraya. Cevap Adana'ydı bilginize. İnsanlarda selüloz sindirimi gerçekleştirilmiyor ancak sağlıklı beslenme için selüloz açısından zengin besinlerin tüketilmesi gerekiyor. Çıkmış bir sınav sorusunun benzeri. Bu durumun sebebi hangisi olabilir diyor arkadaşlar. İnsanlarda hangi enzim yoktu? Selülaz denilen enzim yok arkadaşlar. Bu yüzden ne yapamayacaktır? Bunun sindirimini gerçekleştiremeyecek. Fakat niye mesela adam diyor ki sana kardeşim sen selülozla beslen diyor. Neden? Çünkü arkadaşlar sindirim yapılmadığı için ne yapacaktır? Dışarı atılmış olacaktır. Herhangi bir şekilde bu yağ vesaire dönüşmüyor. Sindirim kanalından geçen selülozun mukus salgılarını uyarması ve bu reaksiyon dizisi gerçekleştiğinde senin tokluk hissiyatının uyarılması gerçekleştiriliyor. Bu durumun sebeplerinden bir tanesi bu mu? Evet. Selülozun yapısında glikozit bağlarının bulunması. E kardeşim selülozun yapısında glikozit bağı bulunuyorsa nişastanın yapısında glikozit bağı bulunuyor. Herhangi bir şekilde selüloz bundan üstün mü? Değil. O zaman bu gitti. Selülozun suda çözünmemesi. Suda çözünmeye alakalı bir durum söz konusu değil burada. Sadece ben enzimatik olaraktan selülozu ne yapamıyorum arkadaşlar? Parçalayamıyorum. Bu da gitti. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Adana gelmiş oldu. Aşağıdaki tabloda K, L, M ve N polisakkaritlerinin bazı özellikleri verilmiştir diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım bir K'ya. Yapısal polisakkaritmiş. Biliyorsunuz ki yapısal polisakkaritler. Kimler bunlar? Selüloz. Kim var bir de? Kitin var. Depo polisakkaritten bahsediyorsam o zaman glikojen olacaktır. Bir de ne olacaktır? Nişasta olmuş olacaktır. Bu tabloya bakıldığı zaman herhangi bir şekilde hayvansal veya bitkisel verilmemiş zaten. K'ya baktığımda yapısal polisakkaritmiş. Depo polisakkarit değilmiş. Bitkilerde üretilme mekanizması pozitifmiş. Hayvanlarda ise üretilmiyormuş. O zaman ne olacaktır? Bitkilerde varsa bu adam ne olur abi? Elbette ki selüloz olacaktır, değil mi?
L'ye baktığım zaman yapısal polisakkarit değil depo polisakkaritmiş. Bitkilerde üretiliyormuş, hayvanlarda üretilmiyormuş. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Nişasta olacaktır. M'ye bakıyorum. Yapısal polisakkarit değil depo polisakkaritmiş. Hayvanlarda varmış. O zaman bu glikojen. N'ye bakıyorum. Yapısal polisakkaritmiş, depo polisakkarit değil. Zaten bitkilerde üretilmesi yok. Hayvanlarda üretilmesi pozitif. N'ye baktığım zaman ise ne diyeceğim? Kitin de diyeceğim. Hocam nasıl kitin ya? Mantarlarda yok muydu sadece kitin? Hayır. Böceklerde de var. Böcekler de biliyorsunuz hayvanlar grubuna giriyor. Omurgasız hayvanlar. Hangisi yanlış diyor. K diyor selülozdur diyor. Evet. L nişastadır diyor. Evet. Bunda bir sıkıntı yok. M glikojendir diyor. Yazdım. N kitindir diyor. Evet. İnsanlarda beslenme yoluyla alınan L ve M hidroliz edilirken K ve N hidroliz edilemez diyor arkadaşlar. L neydi? Nişastaydı. M neydi? Glikojendi. K ve N'nin hidrolizi yoktur diyor arkadaşlar. Kitinin hidrolizi yoktur diyor ve selülozun e, hidrolizi yoktur diyor. Bakın beslenme yoluyla alındığı için L'nin yani nişastanın ve glikojenin sindirimi gerçekleştirilir mi? Gerçekleştirilir. Nasıl hocam ya? Bu hücre dışında gerçekleştirilecek. Bu ise hücre içinde veyahut da hücre dışında gerçekleştirilebilir. Ee, insanlarda bilginiz olsun. Dolayısıyla C doğru mu? Doğru. K ve N suda çözünebilirken M suda çözünmez diyor. K'ya baktım. Selüloz suda çözünme özelliğine sahip değil arkadaşlar. Bu yüzden patladı. Yani yanlıştır sorduğu için ne olacaktır? Cevabımız Denizli olacaktır. N'nin yapı taşları karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementi içerir diyor. Kitin olduğu için azotlu polisakkarittir. Bu yüzden ne yapacaktır? Bunları içermiş olacaktır. Doğru. Cevap ne geldi o zaman? Denizli gelmiş oldu. Fotosentetik bir organizmanın depo polisakkariti, nişasta, glikojen, kitin hangisi olamaz diye soruyor. Bakın fotosentetik bir organizma ise eğer ki bu adam prokaryot hücre yapısına sahip olabilir veyahut da ökaryot hücre yapısına sahip olabilir. Prokaryot hücre yapısına sahipse mesela bakteri olabilir mi? Olabilir. Ökaryot hücre yapısına sahipse eğer ki ne olabilir? Bitki olabilir mi? Olabilir mesela. Nişastaya bakıldığı zaman nişasta olabilir mi? Olabilir tabii ki. Glikojen diyor. Bakın dikkat edin. Bakterileri de aldığım için fotosentetik olana bakterilerin depo maddesi ne olacaktır? Glikojen olmuş olacaktır. Bu yüzden glikojen de olabilir. Kitine bakıyorum, kitine. Fotosentetik bir organizma ise eğer ki depo polisakkariti kitin olabilir mi? Olamaz. Çünkü kitin arkadaşlar heterotroflarda var. Bu yüzden üç olmayacaktır. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Bolu gelmiş oldu.
Canlılardaki dört tane öncülümüz var. Moleküllerinden hangileri dallanmış bir yapıya sahiptir? Nişasta dallanmış bir yapıya sahip mi? Sahip. Selüloz düz zincirli bir yapıya sahiptir. Glikojen nişastaya göre daha dallanmış bir yapıya sahiptir. Kitin yine düz zincirli bir yapıya sahiptir arkadaşlar. O zaman cevabımız ne gelmiş olacaktır? bir ve üç gelmiş olacaktır. Adana doğru cevap. Bir bitki hücresinde nişasta, maltoz, sükroz hidrolizi sonucu oluşacak monomer çeşidi sayısı arasındaki ilişki diyor. Nişastayı parçalarsam eğer ki ne elde edeceğim? N tane glikoz. Bu glikozların tamamı aynı çeşit olacaktır. Maltozu eğer ki parçalarsam ne yapacağım? iki tane yine glikoz elde etmiş olacağım. Sükrozu parçalarsam eğer ki ne elde etmiş olacağım arkadaşlar? Bakın glikozun yanında ne elde etmiş olacağım? Fruktoz elde etmiş olacağım. Çeşit bakımından bakarsak en büyük çeşit kim abi? üç. Yani sükroz olacaktır. Büyüktür. bir ile iki eşit olacak çünkü ikisi de glikoz içeriyor. bir eşit iki olmuş olacaktır. Baktığımız zaman tam tersini yazmış. bir eşit iki küçüktür üç olmuş olacaktır. Cevabımız Bolu gelmiş oldu bu soru için. Karaciğer ve hücrelerindeki glikojen miktarı artmakta olan sağlıklı bir bireyle ilgili demişiz. Glikojen miktarı artıyorsa eğer ki n tane gliko-, glikozu almıştır bu adam ve neye çevirmiştir arkadaşlar? Glikojene çevirmiş diyebiliriz. İhtiyacından fazla karbonhidrat tükettiği için fazla glikozları ne yapıyor? Karaciğer çekiyor ve glikojene çeviriyor. Doğru. Yeni yemek yediği için kan şekeri normalin üzerine çıkmıştır ki fazla glikozları ne yapmışız? Göndermişiz. Karaciğer ve kas hücrelerinde glikojen sentezine bağlı olaraktan glikozit bağı sayısı artmıştır diyor. Evet, glikozları birleştirdiğimden dolayı ne yapacaktır? Glikozit bağı sayısı da artmış olacaktır. Cevabımız ne gelmiş oldu? Edirne gelmiş oldu. Depo karbonhidratı nişasta olan bir organizmada. Mesela bu organizma bitki olmuş olsun, tamam mı? Hangisi gerçekleştirilir diyor. Galaktoz sentezi gerçekleştirilebilir. Çünkü galaktoz hem bitkide hem de hayvanda var. Bitkilerde kloroplastlarda ne yapıyor? Bulunuyor arkadaşlar. O zaman galaktozu alacağım. Oksijenli solunum reaksiyonu gerçekleştirilir mi? Elbette gerçekleştirilir. Selüloz sentezi gerçekleştirilir mi? Bitki ise eğer tabii ki gerçekleştirilebilir. Laktoz sentezi gerçekleştirilmez çünkü neden? Laktoz memelilerin dişlerinde sentezlenir arkadaşlar. Nişasta depo karbonhidratı olan bir adam ne yapamaz? Sentezleyemez. O zaman dördü almayacağım. Cevabımız ne gelmiş olacak? bir, iki, üç gelmiş olacaktır. Ceyhan'dı cevap.
Karbon atomları işaretlenmiş glikozlardan oluşan nişasta molekülünü besin olaraktan kullanan hayvansal bir organizmada bu işaretli karbon atomlarına yağ dokuda depolanan bir trigliserit molekülünde rastlandığına göre bu hayvansal organizmada hangi sıra, hangi sırayla gerçekleştirilmiştir bu reaksiyon dizisi diye soruyor. Önce ben ne yapacağım? Nişastayı parçalamam lazım. Nişastayı parçalayıp ne yapacağım? N tane glikoza çevireceğim. Bu yüzden nişastanın hidrolizi gerçekleştirilecek ilk basamakta. Bakın gitti, gitti, gitti. Daha sonrasında bu elde etmiş olduğum glikozları ne yapacağım? Kana emilimini gerçekleştirmiş olacağım. iki ile devam edeceğim. Daha sonrasında bu glikozları ne yapmam lazım? Yağa çeviriyor olmam lazım. Glikozların trigliserit yapı taşlarına dönüştürülmesi gerçekleştirilecek. Mesela gliserol veyahut da yağ asitlerine dönüşümü gerçekleştirilmiş olacak. En son ise trigliserit sentezi gerçekleştirilmiş olacaktır değerli dostlar. Yani dört ile bitirmiş olacağım. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Adana gelmiş oldu. Bir bitki hücresinde fotosentez sonucu oluşan glikozların nişastaya dönüştürülerekten aynı hücrede depolanma sürecinde bu maddelerin miktarlarında meydana gelen değişimler verilmiştir diyor. Bakın bire bakıldığı zaman bir ne yapar abi? bir glikozları dönüştürüyorsam, yani glikozları alıp kullanıyorsam eğer ki birinci reaksiyon dizisinde ben ne yapmışım demektir? Fotosentez reaksiyonu sonucunda glikoz üretmişim demek midir? Evet. İkinci olayda ise ne yapıyorum? Ben bunları, glikozları alıyorum ortamdan ve neye çeviriyorum demektir? Nişastaya çeviriyorum demektir. Buna göre bu olaya bağlı olaraktan hangisi doğrudur diyor. Birinci ev glikoz miktarını, ikinci ev nişasta miktarını göstermekte. Evet, doğru. T sıfır T bir zaman aralığında hücrenin o karbondioksit tüketimi artmıştır diyor arkadaşlar. T sıfır ile T bire bakarsak eğer ki T sıfır T bir aralığında ben glikoz elde ediyorsam karbondioksit tüketimi artmış mıdır? Elbette. Neden? altı tane karbondioksit artı altı tane su tepkimeye girecek ve C altı H on iki O altı artı altı tane oksijen açığa çıkacak. Yani fotosentez tepkimesini yazdım ve karbondioksiti ne yapacağım ben? Kullanmış olacağım, yani azaltmış olacağım. Doğru. T bir T iki zaman aralığında şuradan bahsediyor. Hücrede polisakkarit sentezinden bağlı olaraktan su açığa çıkmıştır diyor. Nişasta sentezi varsa eğer ki ne açığa çıkmış olacak bununla beraber? Su açığa çıkmış olacak. Bu da doğru olacaktır. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Edirne gelmiş oldu. Bir bitki hücresinde yüz molekül glikozun tüketilmesiyle oluşan maltoz molekülleri hücreden izole edilerek hassas bir terazinin birinci kefesine, başka bir hücreden izole edilen yüz molekül glikoz ise bu terazinin ikinci kefesine konduğunda dengenin aşağıdaki bozulduğu gözlemlenmiştir. Şimdi önce bir hikaye kısmını ne yapalım? Dökelim, dökelim abi şeye, yazıya.
Şimdi elinde yüz glikoz varmış. Sen bu yüz glikozdan ne yapmışsın? Maltoz yapmışsın. Nasıl yapabilirsin bunu? Şimdi glikoz artı glikoz, glikoz artı glikoz ne elde ediyorsun abi? Maltoz elde ediyorsun değil mi? Şimdi iki tane glikozdan ne elde etmiş oldun sen? Bir tane maltoz elde etmiş oldun. Elinde yüz tane glikoz varsa kaç tane maltoz elde etmiş olacaksın? elli tane maltoz. Bu elli tane maltoz da mı kalır sadece? Hayır. Bu tepkime sonunda ne açığa çıkmış oluyor? Bir de su açığa çıkmış oluyor. elli defa bu işlemi yaptığın zaman ne olacaktır? elli tane de su açığa çıkmış olacaktır. Değil mi cancağız? Şimdi tabii bu tepkimede sadece neyi koyuyorsun buraya? elli tane maltozu koyuyorsun. Neyi koymamış oluyorsun sen burada? Suyu koymuyorsun. Çünkü maltozu yaptın, suyu attın kenara. Sonrasında şu ikinci kefeye ise yüz tane glikoz koyduğunu söylüyor bana. Diyor ki kefede diyor ikinci numarada, yani glikozun bulunduğu kefede diyor denge kaybı meydana gelmiştir diyor. Niye? Burada elli maltoz var. Burada yüz glikoz var. Bu yüz glikozun içerisinde aynı zamanda sular da varmış gibi düşüneceksin. Dolayısıyla bu kefenin dengeye gelmesi için ne yapmam lazım? elli tane de su ekliyor olmam lazım ki tekrardan ne yapsın? Dengeye gelmiş olsun. Bakın elli molekül glikoz demiş patlar. yirmi molekül maltoz demiş yine patlar. elli molekül su demiş, evet bunu alacağım. Cevabım ne gelmiş olacak o zaman? Ceyhan gelmiş olacak. Yani bu tepkime de bu reaksiyon dizisinde elde etmiş olduğum başlangıçtaki suyu ihmal ettiğimden dolayı tekrardan geri kazandırma işlemi ne yapıyorum? Gerçekleştirmiş oluyorum. Cevabımız Ceyhan gelmiş oldu.